Evet, merhabalar arkadaşlar. Coğrafya deneme sınavı soru çözümleriyle birlikteyiz. Ben Süleyman Çağlar ve hemen başlayalım altıncı sorudan. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde coğrafyanın nedensellik ve dağılış ilkeleri birlikte yer almaktadır demiş. İkisini de bir arada bulacağız arkadaşlar. Hangisine bakalım. Şimdi beşinci cümleye baktığımızda arkadaşlar İstanbul, Bursa, Yalova, Düzce, Bolu gibi şehirler bu fay hattı üzerinde yer aldığından bu alanlarda deprem fazla yaşanmaktadır. Şimdi bakın arkadaşlar, burada <clears throat> baktığımız zaman Kuzey Anadolu fay hattının İstanbul'dan, Bursa'dan, Yalova'dan, Düzce'den, Bolu'dan geçtiğini söylüyor. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Bu fay hattını dağıtıyor. Bu nedir? Dağılış ilkesidir. Nedensellik ise ne yapacaktık? Neden sonuç arayacaktık. Şimdi baktığımızda İstanbul, Bursa, Yalova, Düzce, Bolu gibi şehirlerde bu fay hattı üzerinde yer aldığından demiş. Bu alanlarda deprem fazla yaşanmaktadır. Neden deprem bu alanlarda fazla yaşanıyor? Çünkü bu şehirler arkadaşlar nerede? Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde olduğu için. Bu sebeple cevabımız Edirne olacak. Geçelim diğer soruya. Şimdi arkadaşlar yedinci soruda bir dünya haritası var. Dünya haritası üzerinde bir F noktası var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu F noktası aynı meridyen doğrultusunda F noktasından kuzeye doğru gidildiğinde başlangıç meridyenine yaklaşıldığı tam ve grup süresinin uzadığı gözlenmiştir. Evet, e, meridyenler yay şeklinde belirtildiği için arkadaşlar ve dünyamızın küreselliğinden dolayı, kutuplarda birleştiğinden dolayı hem aralarındaki mesafe kısalır hem de aynı doğrultuda kuzeye doğru gidildiğinde tabii ki de kutuplara yaklaştıkça başlangıç meridyenine yaklaşılır. Çünkü mesafe kısalıyor. Aynı zamanda e, çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru azaldığı için tam ve grup süreleri de otomatikman uzar. İşte bu duruma neden olan etmen demiş. Yani dünyamızın nedir? Küresel şeklidir arkadaşlar. Bu duruma neden olan etmen hangisinin nedeninin aynı olduğu söylenebilir. Yani aşağıda arayacağımız arkadaşlar nedir? Dünyamızın küresel şeklinin bir sonucu. Şimdi bakalım aynı bölüm üzerinde bulunan yerlerde güneşin aynı anda doğmaması, mevsim sürelerinin farklı olması, orta kuşakta dört mevsimin belirgin olarak yaşanması, paralellerin çevre uzunluğunun ve çaplarının kutuplara doğru yaklaşıldıkça azalması, sürekli rüzgarların güney yarımkürede saat ibresinin tersine doğru sapması demiş arkadaşlar. Burada cevabımız nedir? Tabii ki de Denizli şıkkıdır. Paralellerin çevre uzunluğunun ve çaplarının kutuplara yaklaşıldıkça azalması nedir? Dünyamızın küresel şeklinin bir sonuçtur. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Ee, <clears throat> baştaki öncüllere bakarak yorum yürüteceğiz. Yedinci sorunun cevabı da Denizli oldu. Sekizinci soruya bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi yerkürenin günlük ve yıllık hareketlerine bağlı olarak değişmez? Burada sormak istediği aslında nedir? Her ikisinin sonucu olmayacak. Her ikisi neyin sonucu olacak? Bunu soruyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ekvator düzlemiyle yaptığı açı, dünyanın güneşe doğru göre konumu, gece ve gündüz uzunluğu, güneşin doğuş batış saatleri, güneş ışınlarının yere değme açısı arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yer ekseninin ekvator düzlemiyle yaptığı açı sebebiyle arkadaşlar dünyamız yörüngesi üzerinde eğiktir. Dünyanın güneşe göre konumu yıllık harekete göre değişir arkadaşlar. Gece ve gündüz uzunluğu günlük harekete göre değişir. Güneşin doğuş batış saatleri arkadaşlar yine yıllık harekete göre değişir. Güneş ışınlarının yere değme açısı hem günlük hem yıllık harekete göre değişebilir arkadaşlar. Ancak yer ekseninin ekvator düzlemiyle yaptığı açı arkadaşlar günlük ve yıllık hareketlere bağlı olarak değişmez. Yer ekseninin ekvator düzlemiyle yaptığı açı sonucunda işte yıllık hareket sonuçları meydana geliyor zaten. O sebeple cevabımız Adana olacak. Bir diğer soru, dokuzuncu soru. Sürekli rüzgarların kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapmasının sebebini sormuş arkadaşlar. Bu tabii ki de dünyamızın günlük hareketi ya da dünyanın eksen etrafında dönmesi. Cevabımız zaten Adana şıkkında e, görülüyor arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda güneş ışınlarının geliş açısının farklı olmasının sonucu değildir. Rüzgarlarla bir alakası yoktur. Dünyanın güneş çevresinde dönmesi, ekliptik ile eksen arasında yirmi üç derece yirmi dakikalık bir açı olması, dünyanın yörüngesinin elips şeklinde olması dediğimiz gibi bunlarla çok fazla bir alakası yok arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya baktığımızda onuncu soru. İki farklı hareketli var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Birinci görünüm açısı, ikinci görünüm açısı. Ve e, ilk şekle baktığımızda kutup yıldızı nedir? kırk beş derecelik açıyla görülüyor. İkinci şekle baktığımızda kutup yıldızı kırk derece. Ve hatırlayalım arkadaşlar, dünya üzerinde kutup yıldızının görünüm açısı değişiyordu. Dünyamızın küresel şeklinin e, sonuçlarından bir tanesiydi. Ve kutup yıldızının görünüm açısı bulunduğumuz enlemi veriyordu bize. Şimdi diyor ki soruda, yukarıdaki şekilde kutup yıldızının bir meridyen boyunca seyir halindeki bir geriden, gemiden görünüm açıları verilmiştir. Buna göre bu zaman diliminde geminin seyri için aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak söylenebilir? Şimdi bakalım, güney yarımkürede yol almıştır. Bu arkadaşlar mümkün değil. Çünkü kutup yıldızı biliyorsunuz güney yarımküreden görünmez. Sadece ve sadece kuzey kutup noktasına doksan derecelik açı yapan bir yıldızdır ve dünyamızın küreselliğinden dolayı ekvatordan şişkin olduğu için arkadaşlar e, güney yarımkürede görünme şansı yok zaten.
Güneye doğru altı yüz elli beş kilometre yol almıştır. Arkadaşlar güney yarımkürede görülmediği için Bursa şıkkı da ne yapar? Gider. Batıdan doğuya doğru yol almıştır. E, bu zaten olmaz arkadaşlar. Çünkü kutup yıldızının görünüm açısı e, ekvatordan itibaren kuzeye doğru, kuzey kutup noktasına doğru gidildikçe artar. Şimdi bakalım beş derece enlem farkıyla kuzeye doğru ilerlemiştir. Bakın bu deniz şıkkındaki ifade olabilir. Çünkü bakın kırk derece görünüm açısından kırk beş derecelik görünüm açısına gelmiş. Dolayısıyla beş derecelik bir enlem farkıyla kuzeye doğru ilerlemiştir ki kuzey kutup noktasına doğru kutup yıldızının görünüm açısı büyüdüğü için bu şık mantıklı. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Diğerine baktığımızda doğu yarımküreden batı yarımküreye geçilmiştir. Bu ifade yanlıştır. Evet, onuncu sorunun cevabı Denizli olacak arkadaşlar. Ve bu soruyla birlikte arkadaşlar coğrafya sorularını bitirmiş.